İstiklal Savaşımızı kim kazandı? Milliyetçilik mi, İslamcılık mı? Milliyetçilik kazandı. Evet, Müslümanız.
Evet.
O başka bir şey. Ama İslamcılık başka bir şey. İslamcılık nedir? E, altıncı, yedinci, sekizinci yüzyılın ondan sonra fikirlerini bugün gelip bize rehber yapmaya kalkmaktır. Onu yapmak isteyenler var. İşte kadını aşağılara doğru iten, ondan sonra efendim nedir? E, şeyhin müridi olacağız. İslamcılık bu. Şeyhin müridi olacağız. E, ağanın, beyin, paşanın marabası olacağız. Yanaşması olacağız. Böyle bir İslamcılık var. Veyahut sultanlık. Değil mi? İslamcılık bugün sultanlığı savunuyor. Getir bakalım Türkiye'ye sultanı getirip başımıza oturtabilir misiniz? Öyle bir İslamcılık yok. Hiç kimseye getirip de tekrar padişahı tepemize, halifeyi tepemize kimse oturtamaz. Meydan okuyorum burada. Öyle bir İslamcılığı Türkiye kabul etmez. Ve bir de Türkiye bunları görmek zorunda. İslamcılıkla mı yaptık biz bu İstiklal Savaşı'nı yoksa Türk milliyetçiliğiyle mi? Türk milliyetçiliğiyle yaptık. Çok açık bu. Ve Türk milliyetçiliğinden vazgeçemeyiz. İslamcılar Türk milliyetçiliğine ne yaptılar? Karşı çıktılar. Onları hapislere attılar, zindanlara attılar. Öyle değil mi? Yani Türk milliyetçiliği padişahların zindanlarında büyüdü. Bileklerinde kelepçeler, demirleri kıra kıra büyüdü Türk milliyetçiliği. Türk milliyetçiliği ile İslamcılık arasında bir hesaplaşma yaşadı. O hesaplaşmayı yaşamasak ne Cumhuriyet olurdu, ne Atatürk olurdu, ne sen olurdun, ne Anıl olurdu, ne de ben olurdum.
Doğru.
Hiçbirimiz olmazdık. Onun için buralarda geri adım atmak yok.
Doğru.